Benim plan acayip ters gitti be Miço. Gülperi anneyle Bozkır babayı konsere göndermeyi iyi akıl ettim ama hesapta basılmak yoktu. Basıldık ya. Şşş, kime diyorum oğlum? Başçavuşun beygirimi pırtlıyorlar burada. He? Basıldık diyorum la, basıldık. Sonra ne oldu? Tezeneyi ev hapsine aldılar. Bana da yasak koydular. Evin yakınına bile yaklaşamıyorum. He? Bu nasıl bir çaresizliktir la? He? Ben bu kara sevda yüzünden veren mi olayım? Ne olayım?
E senin beynin tezene dedim mi Einstein gücüne çalışıyor. Yok mu yeni bir planın ya?
Var plan var, yeni plan var da tezeneye ulaştıramadıktan sonra planın ne anlamı var? Kızın telefonuna bile el koydular ya, mesaj falan atamıyorum ya. Geçen bakkalın çırağı bunlara sipariş götürüyordu. Ben de yakaladım oğlanı. Planı yazdığım kağıdı verdim tezeneye götürsün diye. Bozkır Baba ne yapmış? Kapının önünde üst araması yapmış, kağıdı bulmuş. Çocuğun var ya ağzına yüzüne neresine denk gelirse vurmuş, pataklamış. Bir de çirkinleşmiş günahsız çocuğun ailesine falan küfür etmiş ya.
<laughs> Battıkça batıyorsun yani.
Batıyoruz tabii oğlum. Bizim gibi kadersiz adamların yüzme şansı yoktur. Biz batarız.
Abicim ben onu bunu bilmem. Seviyorsan denemeye devam edeceksin. Bakarsın deneme yamulma yöntemiyle bir şekilde çıkar ortaya. İsmail.
Kırarım kafanı senin ha. Yapıyoruz işte, deniyoruz bir şeyler. Şimdi zehir gibi bir planım var, tamam mı? Yalnız o planı tezeneye ulaştırmak için de plan yapmak lazım. Ya anlayacağım plan içinde plan, plan içinde plan, bildiğin Inception ya.
Dişine deli.
Şuna bak la, hareketlere bak. Ölmeyi bayılma mı sanıyorsun lan sen? He?
Alo.
Miço, ben Gülperi. Bize bir koli yumurta getir.
Peki getiriyorum Gülperi yenge.
E, e, ne götürüyorsun tezenelere?
Beş kilo deterjan, bir kilo da yumuşatıcı. Ne götüreceğim? Yumurta götürüyorum ya.
Kurban olayım, ben de bir mesaj yazayım, götür tezeneye ver. Ne olur la, kurun kölen olayım, ne istersen yaparım la.
Ha oldu. Zaten geçen Bozkır amca bakkalın çırağını dövmüş. Ödüm patlıyor ondan. Beni hiç sokma bu işe.
Az dur, aklıma bir fikir geldi. Bak şimdi seni tehlikeye falan atmıyorum, Bozkır babanın da yakalama şansı asla yok, tamam mı? Sakin ol, bir dakika bekle. Tamam mı? Bak şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Dur, dur. Şuradan bir şey getir de bunun içini boşaltalım, olur mu? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Şunu ver bakayım bana.
Helal olsun vallahi İsmail abi.
Ne sandın oğlum? Boş adam mıyız la biz?
Şimdi bak bak bak. Şimdi bu kağıdı yumurtanın içine koyacağım, tamam mı? Koydum. Ver. Şimdi bunları alacağım. Tezene yengene götüreceğim, tamam mı? İsmail'in notu var diyeceğim. Bak yerini de gösteriyorum sana, tamam mı bak. Yukarıdan üçüncü, soldan dördüncü. Tamam mı? Hadi ellerinden öper.
Tamam ulan. Dua et ben de aşığım ha. Aşkın halinden anlıyorum. Helal olsun ben sana.
Asıl sana helal olsun lan. Küçücük adamsın ama kocaman bir yüreğin var.
Yumurta getirdim.
İyi var.
Sana İsmail'in mesajı var.
Ne diyorsun? Ay iki kapıyı ben açmışım. Neymiş?
Tezene. Burada. Ne getirmiş bu?
Miço yumurta getirmiş baba.
E getirmişse al yumurtaları gir içeri.
Hı, tamam.
Hayırdır birine mi baktın Bozkır amca? Ha e, İsmail'e bakıyorsan sizin bahçe dedi. Ben içeri girerken tezene tezene diye bağırıyordu biliyor musun?
Ulan iyi ki söyledin ha, benim de elim kaşınıyordu.
Aferin kızım.
Şu yumurtalardan birinde İsmail'in mesajı var. Ee, bir kağıda yazıp içine koydu.
Ay bak görüyor musun bizim çocuğu James Bond gibi çocuk vallahi aklına neler neler geliyor. Hangi yumurta?
Ha, hangi yumurta? Hangi yumurta? Güzel soru. Soldan dört yukarı gidiyoruz. Bir de sağ üç gidiyorduk. Tam tersi olabilir emin değilim.
Bir dakika. Soldan e, üçüncü, baştan üçüncü yumurta, sonra sağa doğru dördüncü yumurta mı dedin? Bu taraftan mı yoksa bu taraftan mı bak? Çevirdim bu taraftan mı?
Bak bilemedim şimdi. Sen çevirince hepten de karıştı ya. Ya aman bunlardan birini de işte bulursun artık. Hadi bana eyvallah.
Nerede lan bu? Baktım yok.
<laughs> Aman boş ver Bozkır amca ya. Hadi bana eyvallah. Görüşürüz.
Yürü kız içeri.
Evet, ay çok heyecanlı. Hadi bakalım. Neredeymiş bu? Bu değil. Bakıyoruz. Bu mu? Bu da değil. Hadi bakalım neredeymiş bunu? Bu da değil. Evet.
Elini çabuk tut. Yapacak bir sürü iş var. Temizlik yapacağım.
Tamam anneciğim, hemen kırıyorum yumurtaları, hazırlıyorum kahvaltıya.
Hadi çabuk.
Tamam. Bu mu acaba? Yok, bu da değil. Bu mu? Ya. Bu da değil. Bunu deneyelim. Ah, Vallahi de buldum. Billahi de buldum, buldum. Ne yazmış?
Bak şimdi tezenem. Sabah kahvaltısından sonra...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.